Ama biri de o. Baba dedi ne çene hatiye. Zana meriye ana çuwa.
Zana a destê bikêşe tu derkevî to.
Bro kare amonela na ino da bana o.
Saat 2:30-3 arası bir yağış sonucu, heyelan sonucu nedeniyle koyunların büyük bir kısmının bu köyde 3 sürüm bulunmaktadır. 3 sürünün tam sığınma zamanından derenin inmesi nedeniyle o afatın tam denk gelmesi hayvanın büyük bir bölümünü telef etmiştir. Her üç sürüden yaklaşık 500 koyun telef olmuştur. Yukarıdan ta aşağıya kadar gördüğümüz kadarıyla 20'ye yakın telef olmuş koyunları gördük. Üstte köprü olduğun bir kısmında da koyunların getirdiği zaman o taşların yığılmasıyla, çamurla o koyunların belki de 160 tane koyunun hala o toprak taşların altında kaldığını biz tahmin ediyoruz. Ama tarama çalışması köyün neredeyse büyük bir kısmı gelmiştir. Daha önce de gelen gidenler vardır. Şu anda da üst tarafında da olanlar vardır. Köyün neredeyse büyük bir kısmı arama tarama faaliyetine katılmıştır.
Artık ya. Ya. Ne tanış dene öyle mi? Ya bir geliyor. Yok ya. Bak ya bize usiya.
İşte doğal afetten oluştu. Hani yağmur saat 2'den başladı. 2 sularında işte. Ondan sonra sele dönüştü. Hani selde zaten berivanlar koyun sağmaya gelmişti. 4 araba berivan gelmişti buraya. İşte onlar koyun sağarken işte sel gelmişti o arada. Sel koyunların birçoğunu telef etti. Yani 4 sürü koyundan oluşuyor. 4 sürü koyundan da her sürü 1500'den oluşuyor. Yani toplamı bir 6000 tane koyun var köy içerisinde. Hani köyde 170-180 hane evdir. Hani yaklaşık bir 500 tane koyun telef oldu. Hani kurtarmaya çalıştık bir bayasını. Hani bayağı koyunu kurtarmaya çalıştık. Hani kurtarabildiklerimizi kurtardık. Hani kesebildiklerimizi kestik, kurtardık. Bu olanlar da zaten görüyorsunuz hani şu köprü var burada. Hani bir yaklaşık 20-30 tane hayvan bu köprüde telef oldu. İçinde kaldı şu an. Hani suya kapılıp giden çok hayvan var. Ondan sonra hani çamurun içinde kaybolan bir sürü hayvanlarımız var. Hani köyce hani askeriye de geldi. Yani hepimiz birlikte hani şu an çalışma yapıyoruz. Bakalım hani.
هم تقا گیات کرم 15 میلیون فازی مجلی مشته.
500 koyunumuz gitmiş. Şimdi sel kalkmış Murdağı'ndan. Şimdi biz de hemen buraya gelmişiz. Bizim 500 koyunumuz gitmiş. Bizim 5-6 tane de bayanlar şimdi hastahanededir. Şimdi biz gelmişiz buraya çalışıyoruz. Şimdi 50 tane de kesmişler koyunları. Helal etmişler. Şimdi bizim koyunlarımız 500 tane. Şimdi bizim koyunumuz sel götürmüşler. Şimdi vatandaşlar hepsi buradadır. Hepsi mağdur kaldı. Bu burada.